Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft'ta elmas kılıç yapımını göstereceğim bu videosu. Hadi başlayalım. Şimdi burada benim yaptığımı yapmak zorunda değilsiniz. Kafanıza göre farklı bir tasarımda yapabilirsiniz. Şunu da şöyle koyalım. Hop. Hadi bakalım. Bunu imkansız yani bunu bunları koymak. Bu arada arkadan ses geliyorsa kusura bakmayın. Herkesin Ramazan ayı mübarek olsun. Hadi bakalım. Pardon, kanalda daha sık video atacağım bundan sonra. Atabilirsem. Tabii liseye hala zor. Lisede bilir. Gerçi bir tane lise abonem var orada arkadaşlar. Şöyle şimdi sapını yapacağım. Burada ezan okundu aziz Allah. Peki tamam. Sorusu ilk şeklinde olacak. Ben burada. Şu orada. Ha. Oğlum bekle lan. Şu kısım biraz kafamı karıştırdı. Hı, tamam şimdi anladım mantığını. Keşke girmeden önce antrenman yapsaydım lan. Bak ya şöyle kenardan değil. Böyle kalsın. Tamam. Şimdi neden açık mavi, neden beton aldığımı sorarsanız bildiğiniz gibi bakın. Elmas kılıcın tam ortasından hafif koyu bir renk geçiyor. Ben de mavi betonla yapmaya karar verdim bunu. Onu da baştan diyeyim, yoksa ama neden mavi beton yapmıyorsun, elmas değil miydi bu? Evet öyle, hadi bakalım. Hop. Arkadan ses geliyorsa kusura bakmayın diyorum.
Ne oldu? Aa, yanında mantar biyomu varmış. Mantar biyomu diyorum. Meşe biyomu işte. Biraz daha uzatıyor ya bu. Abi biraz daha uzatayım ben bunu. Ben bunu biraz daha uzatayım arkadaşlar. Ben neden kısık sesle konuşuyorum? Hadi. Bundan sonra arkadaşlar, bundan sonraki video ne olsun? Bunu abonelerimden biri söylesin. Bir sonraki video Tower Battles, Roblox, Free Fire falan olur. Onu da önceden vereyim yani. Şu an bak, bunu bulutlara çıkarmam yok muydu peki? Belki video dışında bunu bulutlara çıkaracağım. Hop. Bu arada gençler piksel olarak yapıyorum bunu. Piksel art derler ya. Ama bu yere yapılıyor. Ben üç boyutlu yani basit. Basit yapıyor da arka tarafınıza hava atabilirsiniz. Bunu mesela gidip geliştirin abi. Size kral gibi bir kılıç olsun. Excalibur olsun. Excalibur yok. Excalibur nereden geldi lan benim? Her neyse. Bu kılıç gençler, bu kılıç buradan bakınca basit gibi gözükebilir ama inanın ki yapımı basit değil. Yani matematik defterine çizmek daha kolay bunu. Hani matematik defteri kare ya. Bu arada cidden bunu matematik defterine çizdim. Yemin billah bunu matematik defterine çizdim. Uf. Katana mı yapsaydım? Böyle Minecraft yapımı videolara gelmesini isterseniz kanalımda olan aboneler bunu yazın. Yazmazsanız da ta şaka. Şimdi bunu bir kat daha yapayım diye kalın. Kalın olsun. Ada kalın. Hadi hop hop. Hop. Çünkü elmas kılıç kalındır. Hadi. Hı. Hop. Hop. An gece döngüsünü ayarlamayı unuttum. Hop hop. Hadi bu da son katmanımız. Bunu da yaptık mıydık? Kılıcımız bitmiştir. Böyle güneş batarken, güneş batarken Minecraft'ta boyut yapmayı çok seviyorum. Böyle güzel oluyor boyut yapımı. Şöyle koyayım. Ve tamam. Gördüğünüz gibi dandik bir kılıç oldu. Sapını eşitleyemedim mi ben? Eşitleyememişim, bekle.
Gece döngüsü, gece gündüz döngüsünü ayarlayacağım güzelce. Ve bitti, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Minecraft'ta elmas kılıcı böyle yaparsınız heykelini. Biliyorum çok saçma dedim. Ama yani Minecraft'ta yeni başladıysanız ve güzel bir build arıyorsanız, arkadaşlarınızla falan daha ilk defa Minecraft oynuyorsanız, bak bu güzel bir build. Hoşça kalın.